Eşim değilse, annem değilse, bunların dışında bir başka kadınla oturmam, gezmem, meyhaneye gitmem, kumarhanede katiyen bulunmam, piyango oynamam, hani aklınıza gelen, bugünkü insanların müptela olduğu, divaneye döndüğü bir takım hareketleri yapmam, yapmam deseniz, İslam dinini kabul etmeyenler diyorlar ki, ha sen gericisin ve tutucusun diyorlar. Tutucu. Sen tutucu bir adamsın. Sen geri kalmışsın, tutucusun, çağ dışısın. Bu kelimelerle Müslümanın suratına simsiyah bir boya çekmek istiyorlar, çarpı çiziyorlar. Sen yoksun demek. Şu hale bakın. Tutucu. Efendiler, bu dini İslam'ı kötülemek isteyenler ve kötülemeye, dini İslam'ı kötülemeyi meslek haline getirenler bu kelimelerle işe başladılar. Bu kelimelerle işe başladılar. Efendim din tutucudur, din çağ dışıdır, din gericidir, din ilerlemeye manidir, din şöyledir, dini İslam'ı durmadan kötülediler. Din tutucu, din gerici, din çağ dışı filan. Mütemadiyen buralardan darbe üstüne darbe vurdular alem-i İslam'a. Efendiler, şimdi bu noktada biraz duracağız. Din tutucudur tabii. Dini İslam tutucudur. Neyi tutuyor? İslam dini cehenneme düşmeyesin diye seni tutuyor. İslam dini esir olmayasın, bir takım devletlerin kölesi, esiri, mahkumu olmayasın diye seni tutuyor. İslam dini seni dünyaya hakim olasın diye tutuyor. İslam dini şeytanın tuzağına düşmeyesin diye seni tutuyor. İslam dini Amerika'ya, Rusya'ya, Çin'e, Avrupa'ya el açmayasın diye seni tutuyor. Tabii İslam dini tutucudur ya. Tutuyor seni. Zinaya gitmeyesin diye, fuhuş yapmayasın diye seni tutuyor. Cehenneme düşmeyesin diye seni tutuyor. Dini İslam tutuyor tabii. Tutucu. Tutacak ki uçurumdan düşmeyesin. İslam dinine tutucu, tutucu, tutucu deyip de ondan uzak yaşayanları görüyoruz. Neyi tutabiliyorsunuz?
Yetiştirdiğiniz bir nesil var be kardeşim. İnkarınız mümkün mü? Yetiştirdiğiniz bir nesil, üniversitede okuyan, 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 sonra meydana çıkıp toplanan bir nesil var. Bu nesil şimdi silahlanmış, bu nesil külahlanmış, her kılığa her şekle girmiş, bombalı, ateşli, silahlı bir hale gelmiş. Dini İslam tutucudur, biz Müslüman olmak istemeyiz, tutucudur, tutucudur diye İslam'ın dışında kalarak yetiştirdiğiniz şu nesli şimdi tutun bakalım, tutun bakalım şu nesli. Neyle tutacaksınız? Haram tanımaz, helal tanımaz, cennet tanımaz, cehennem tanımaz. Allah korkusu tanımaz, memleket saygısı, sevgisi yok, hizmet namına bir şey kabul etmiyor. Kendi iştahından, kendi arzusundan, kendi şehvetinden, kendi servetinden, kendi şöhretinden, kendi keyfinden başka hiçbir şey kabul etmeyen nesilleri ve gençliği neyle tutacaksınız? Nasıl tutacaksınız? Haramlar, günahları bilmeyen, Allah'a isyan etmeyi medeniyet zanneden, Kur'an'dan uzak yaşamayı Avrupacılık zannedenler, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama rahmeten lil alemin olan peygambere kapılarını kapatanlar, tutun gençliği, tutun bakalım memleketi. Rahmeten lil alemin kardeşim Muhammed Mustafa, adam ona kapısını kapatır mı? Adam ona televizyonunu kapatır mı? Adam ona radyosunu kapatır mı? Adam ona vicdanını kapatır mı? Adam ona tarihini kapatır mı? Tutun bakalım. Tutucu dediniz. Din tutucudur canım, bir şey yaramaz. Dinin lüzumu yok, din tutucudur. Tutun bakalım nesilleri. Meyhanelere gidenleri tutun bakalım. Yer altında, yerin altında teşekkül edip yerin üstüne çıkan bir takım gizli örgütleri, gizli teşkilatları tutun bakalım. Birbirini öldürenleri tutun bakalım. Katilleri tutun bakalım. Zalimleri tutun bakalım. Neyle tutacaksınız? Din olmazsa kimi tutabilirsiniz? Haram, helal, cennet, cehennem, iman ve itikadı olmadan kimi zapt edeceğinizi zannediyordunuz? Kimi tutacağınızı zannediyordunuz? Ne büyük aldanma ya Rabbi, ne korkunç bir aldanma bu. Netice meydanda, sayfa gibi okuyun. Her şey meydanda.
Cennet ümidi olmayan nesil niçin faziletli olsun? Ben mütemadiyen bu tezi müdafaa ediyorum. İslam bir davadır. Aksi davası yoktur bunun. İslam davasında cennet ümidi çok mühim bir meseledir. Cennet ümidi yoksa, cennete inanmıyorsa nesliniz hiçbir hürmet beklemeyesiniz. Cennete inanmıyorsa niçin babasına hürmet etsin bir adam? Anaya babaya niçin saygı duysun? Benim ecdadım, Müslüman ecdadım annesine babasına saygı göstermişse bunun kaynağı şuydu, bunun menbaı ve senedi kaynağı şuydu. Allah'ın Resulü Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam şöyle söylüyordu. El cennetü tahte ekdamil ümmehat. Cennet anaların ayaklarının altındadır. Ananızı, babanızı razı etmeden ölürseniz sizi cennete sokmam diyordu Allahu Teala. Bu imandı bizi ayakta tutan, bu imandı bizi kainata hakim kılan, bu imandı bize hükmeden kuvvet ve kudret. Sen cennete inandırmazsan neslini, canım cennet cehennem neymiş? Bir takım insanların, Arapların, hocaların uydurması kim gitmiş de gelmiş, cennet neredeymiş, cehennem neredeymiş diye sen bu imanı yıkarsan aileyi ve cemiyeti, nesilleri imha etmiş olursun. Kimi kandırıyorsun sen? Hadi bakalım, tutun bakalım. Tutun şu nesli bakalım. Faziletli bir nesil yetişti mi? Faziletli, faziletlerin, adaletlerin, iyiliklerin, insanlığın kaynağı cennettir kardeşim. Cennete inanmayan bir nesil niçin zina etmesin? Cehenneme inanmayan bir nesil niçin gidip bir adamı vurmasın? Allah korkusu olmayan bir tüccar niçin kara borsacı olmasın? Yani ona engel olacak nedir? Diyorum ki bazen bir millet, bir toplum bu kadar aldanmaması lazımdı. Aldanmamak lazımdı. Ama aldandı. Şimdi tevbe edip o bizi aldatan çehrelerden, bizi yanıltan yollardan çekilmemiz lazım. Aldanabiliriz. Beşerdir, şaşar.
Beşerdir, şaşar. Hazreti Adem aleyhisselam, Hazreti Havva validemiz cennette Allah'ın yasak ettiği, haram ettiği yemişten yediler. Yediler ama başlarına geleni biliyorsunuz. Dünya denilen ıssız bir aleme atıldılar. Cennetten çıkarıldılar. Eyvah! Cennet gibi bir dünyadan mahrum kaldık dediler. Bakın şimdi, bizim meselemize getireceğim bu hadiseyi. Haram, haram denilen sınırlar yok mu kardeşim? Haram, haram. Haram, günahlar, isyanlar, rezaletler, fenalıklar, fesatlar, fitneler, zulümler, elemler hepsi haram sınırını aşmaktan tevellüd ediyor. Haram denilen şey, cehenneme gitmeyesin diye bir perde o. O perdeyi araladın mı gittin gürültüye. Ne huzurun emrettiği, nehyettiği, yasak ettiği.